Müşteri memnuniyetini ve hizmeti ön planda tutan bir anlayışla 2000 yılında İstanbul'da kurulan Stoper Endüstriyel, kuruluşundan bu yana edindiği tecrübeler temelinde inşaat ve sanayi sektörleri için üretim yapmakta olan ve alanında en iyiyi hedefleyen güçlü bir üreticidir. Stoper Endüstriyel, bünyesinde asansör ürünleri, mimari sistem aksesuarları, hareketli güneş kırıcı sistemler ve müşteri talepleri üzerine geliştirilen projeye özel ürünler üretmektedir. Firmamız müşteri mutluluğunu hedefleyerek doğru malzeme seçimi, maliyet düşürme faaliyetleri ve üretilebilirlik analizleri gibi alanlarda da çeşitli hizmetler sunmaktadır. Kuruluşumuzdan bu yana hızla artan üretim kapasitemiz ve özenli yatırımlarımız sonucunda firmamız hem Türkiye'de hem dünya çapında hizmet alanındaki sektörler arasında bilinen markalar arasında yerini almıştır. Uluslararası kalite ve standartlara uygun üretim ilkesiyle yola çıkan Stoper Endüstriyel, doğru fiyat ve hızlı teslim misyonu ile sürdürdüğü çalışmalar sonucunda İngiltere, Costa Rica, Çin, Yunanistan, Fransa, Kanada, Mısır, Lübnan, İran, Romanya, Rusya, Almanya gibi dünyanın önde gelen ekonomilerine ihracat yapmaktadır. Genç ve dinamik ekibimizle sektördeki yenilikleri takip ederek gerekli revizyonları düzenli olarak yapmak, uluslararası kalite standartlarını karşılamak ve iş etiğini ön planda tutarak akıllı ve uzun soluklu çözümler ve yaratıcı fikirler üretmek üzerine kurulu vizyonumuz sayesinde Stoper Endüstriyel, sektördeki benzerleri arasından sıyrılarak tercih edilir olmaktadır. Alanında uzman kadromuz, araştırma, tasarım ve üretim basamaklarını layığıyla gerçekleştirmekte ve kullandığımız son teknoloji geniş makine parkurumuz üretim esnasında gereken her türlü esnekliği sağlamaktadır. CNC işleme merkezi, kalıphane, CNC torna merkezi, plastik enjeksiyon ve metal enjeksiyon makinalarımız birçok farklı sektörden gelen müşteri taleplerini karşılamamıza olanak tanımaktadır. Müşterilerimizden gelen ürün taleplerinin üretilebilirlik analizleri Ar-Ge mühendislerimiz tarafından gerçekleştirilir. Sonrasında müşteri onayı ile teknik personelimiz kalıp tasarım aşamasına başlar.
Kalıphanemiz içerisinde tasarlanan kalıplar, modern teknolojiye sahip makinalarda hassas toleranslar ile işlenir. Etkin kalıphane kadromuz ve gelişmiş makinelerimiz sayesinde kısa sürede problemsiz ve çok sayıda kalıp üretimi gerçekleştirilebilmektedir. Kalıphane ekibimiz üretim esnasında olası sorunlara anında müdahale ederek üretim kalitemizi maksimum, zaman kaybını ise minimum seviyeye taşır. Stoper Endüstriyel, devamlı makine yatırımları sayesinde müşterilerine gittikçe genişleyen, çözüme dayalı hizmetler sunmaktadır. CNC bölümümüzde işlemeli parçalar için özel kesimler yapılmakta, takım tasarımları iş parçalarına uygun, özel ve optimum maliyetleri sağlayacak biçimde tasarlanmaktadır. Esnek üretim hatlarımız, metal ve plastik enjeksiyon makinalarımız, özel pres kalıplarımız, çeşitli eksantrik, hidrolik ve alkant preslerimiz, lazer kesim ve roll forming teknolojilerimiz ve vibrasyon, kumlama ve elektrostatik toz boya uygulamalarımız ile farklı iş parçalarını kısa sürede ve müşteri talebi doğrultusunda tercih edilen renk ve ham madde seçenekleriyle hazırlamaktayız. Firmamız çatısı altında yer alan Stoper Asansör, Stoper Alüminyum ve Stoper Hareketli Cephe markalarımız alanında nitelikli çözümler sunarak öne çıkmaktadır. Yenilikçi yaklaşımı ile sektörde devrim niteliğinde üretimler gerçekleştiren Stoper Asansör, patentli tasarıma sahip piyasadaki benzerlerinden farklı çalışma mekanizmaları, katlanır stoper kabin kapısı, kolay kurulum ve sorunsuz çalışma gibi yönleriyle alanında öncü hale gelmiştir. 2005 yılında kurulan Stoper Alüminyum, kapı ve pencere üretimi alanında da sektördeki ana sanayicilerin önde gelen tedarikçileri arasında yerini almıştır. Ürün yelpazesinde menteşeler, rulmanlar, kilit takımları ve kollar, köşe birleştirmeler, çelik raylar, yağmur tahliye kapakları, sızdırmazlık elemanları, sineklik aksesuarları, çeşitli plastik ve metal aksesuarlar gibi birçok ürünün yer aldığı Stoper Alüminyum, müşterilerin mimari sistemlerinin aksesuar seçimlerinde tasarım destek hizmeti de sunmaktadır. 2014 senesinde hareketli cephe olarak da bilinen güneş kırıcı sistemlerinin üretim ve uygulamasında faaliyetlerini eklemiş, donanımlı Ar-Ge ve teknik ofis kadrosu ile mimari dış cephe projelerinin üretim ve uygulamasında çözümler sunmuştur. GAP İnşaat Taksim Tarlabaşı 360 projesi, Suadiye Bulgurlu Apartmanı, Barbaros Reserve Bodrum Peska, İstinye İhsan Arslan Özel Konutu, Güral İnşaat Suadiye Konutları gibi önde gelen mimari projelerini müşteri portföyünde bulunduran Stoper Hareketli Cephe, üst düzey Ar-Ge çalışmaları ve yatırımları sayesinde sistem portföyünü çeşitlendirmiştir. Projelere özel tasarlanan sistemler, detay çözümleri ve montaj işlemleri gibi hizmetler ile müşterilerin tercihlerinin hakkını vermek adına her türlü ayrıntıyı düşünerek çalışmak Stoper Endüstriyel'in önceliklerindendir.
Tasarım, üretim ve montaj hizmetlerini tümüyle Stoper Endüstriyel bünyesinde gerçekleştirilebilmektedir. Stoper Endüstriyel, eğitimli ve dinamik kadrosu ile müşteri memnuniyetini en üst seviyeye ulaştırma hedefiyle çıktığı yolda, kaliteli, hızlı, güvenilir üretim yapmayı ilke edinmiştir. Daimi bir gelişim ve büyüme eşliğinde alanında lider olma amacıyla hizmet sunan firmamız, gelecekte de tüm çalışmalarında müşteri beklentileri ve memnuniyetlerini ilk sırada tutacaktır.